Tr724 YouTube kanalında Necip Bahadır'ın Erdoğan'la demokrasi mümkün mü başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Tayyip Erdoğan önceki gün sarayda DEM heyetini kabul etti. 1,5 saat ne konuştular bilmiyoruz. Bir uzlaşma ve mutabakat var mı? O da belirsiz. Taraflar görüşmenin içeriğiyle ilgili tatmin edici açıklama yapmadı. Erdoğan ve AKP iktidarının karakteri kapalı kapılar arkasında iş görmek. Şeffaflıktan en uzak iktidar belki. Öcalan'ın talepleri, DEM'in istekleri konusunda kamuoyu az çok bilgi sahibi. DEM sözcüleri düşüncelerini medya ile paylaşmaktan geri durmadı. İyi de yaptı. Yoksa suskunluk ve resmi açıklamalar üzerine yorum yapmak mümkün olmazdı. Ekim'den bu yana Demliler 3 maddelik talep listesi dillendirmiş. Hepsinin de ortak özelliği demokrasi. Demokratikleşme olmazsa olmaz yani. Erdoğan görüşmesinde madde madde yazılmış bir liste gündeme gelmemiş. DEM bu yöndeki iddiaları yalanladı. Fakat en azından çerçevenin söz konusu olduğu da aşikar. Yoksa görüşmenin anlamı olmazdı. Haftalar önce Erdoğan'ın Demli Sırrı Süreyya Önder'e bayramdan sonra görüşelim, bazı hazırlıklarımız var dediğini biliyoruz. Neydi o hazırlıklar? Cevabını bulmadı. Pandora'nın kutusunu yine DEM açtı. Pervin Buldan İtalya'da konuştu. Nedense siyasetçiler yurt dışında daha açık ve cesur çıkışlar yapıyor. Pervin Buldan sıradan bir isim değil. DEM heyetinin asli unsuru. Hem Öcalan görüşmesine hem Erdoğan görüşmesine katıldı. Yani tam trafiklerin merkezinde biri. Buldan tarih verdi. Bu sürecin birkaç ay içinde tamamlanması öngörülüyor. Yani Haziran sonuna kadar sürecin tamamıyla başarıya ulaşması bekleniyor. Bu Öcalan açısından da devlet yetkilileri açısından da böyle. Evet, bir takvim ortaya çıktı. Haziran'ın sonu. Nisan ayının ortasındayız. Buna göre 2,5 ay var sürecin tamamlanmasına. Çok erken bir tarih. Demek ki süreç bundan sonra çok hızlı işleyecek. Öcalan açılımının mimarı Bahçeli de acele edin, elinizi çabuk tutun diye sürekli sıkıştırıyordu. Bahçeli'nin ısrarı ve sağlığı da acaba sürecin hızlanmasında etkili oldu mu? Hala Bahçeli'nin partinin başına dönüp dönmeyeceği meçhul. Türkeş'in mezarında görüntü verdi. Sesi çıkmadı. Partide çalışmalarına başlayamadı. Meclise gelemedi, grup toplantısı yapamadı. Bir görüntü verdi, ardından yine sessizliğe gömüldü. Bahçeli'nin sağlığı süreç açısından önemli çünkü onun dışında hiçbir isim sürecin önünü açamaz, arka çıkamaz ve destek veremez. MHP'nin politikası değişmez yaklaşımı doğru değil. Bahçeli gibi oturmuş ve yıllanmış bir genel başkan dışında Kimse Öcalan açılımı yapamazdı. Partiyi bir arada tutamazdı. İsyanlar ve ayrılıklar patlak verirdi. MHP tabanı yeri geldi Türkeş'e bile isyan bayrağı açtı. Bahçeli'nin ülkücü ve milliyetçileri susturma gibi olağanüstü yeteneği var. Haziran ayının sonu öngörüldüğüne göre Mayıs ayı içinde PKK'nın kongresini toplayıp fesih kararını alması ve silahları gömmesi veya teslim etmesi gerekiyor. Ankara'da bir tarih de konuşulmaya başlandı. Mayıs'ın 5'inde Süleymaniye'de diye. Makul. Şartlar nasıl hazırlanacak, Öcalan nasıl müdahil olacak şu an belirsiz ki kuvvetle muhtemel bir videoyla kongreye katılması mümkün. Fiziken veya İmralı'dan telekonferansla canlı bağlantı kolay değil. Erdoğan'ın hazırlık dediği belki de videodur. Daha birkaç gün önce DEM şartların hazırlanmamasından yakınıyordu. Partinin meclis yöneticisi Sezai Temelli, İktidar 27 Şubat'tan bugüne kadar adeta bir donma hali yaşıyor demişti. Bir parti donma halinden bu kadar kısa sürede çıkabilir mi? AKP söz konusu olduğunda hayır veya evet demek kolay değil. Eğer Pervin Buldan'ın sözleri hükmünü yürütecekse Erdoğan'ın donma halinden çıktığını söyleyebiliriz. Tabii bu yarın yine donma haline dönmeyeceği anlamına gelmez. Pervin Buldan'ın açıklamalarını sağlam veri kabul etmekten başka seçeneğimiz yok. 5 Mayıs kritik bir tarih. Peki fesih kararından sonra silahlar ne olacak? Kime teslim edilecek? Kuzey Irak Kürt yönetimine mi? Yoksa doğrudan Ankara'ya mı? Saraydaki buluşmada MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın da yer alması acaba Ankara mı sorusunu gündeme getirdi. Silah meselesi halledildi diyelim. O silahları tutanlar, yani PKK'lı teröristler ne olacak? Memleketlerine dönebilecekler mi? Haklarındaki davalar düşecek mi? Yoksa üçüncü bir ülkeye mi geçecekler? Yeni bir Habur rezaleti yaşanmayacağının garantisi yok. Gerçi ders alınmış olmalı fakat AKP'nin onca iktidar tecrübesine rağmen son zamanlarda her şeyi yüzüne gözüne bulaştırması burada da tekrarlanabilir. Madem ki fesih süreci başlıyor, PKK'lıların ne olacağı sorusunun da cevap bulması gerekir. Henüz DEM'den bir sızıntı olmadı. İktidarınsa konuşmaya niyeti yok. Yakında çıkar kokusu. Bu alemde hiçbir şey gizli kalmaz. Hele bu çağda. Pervin Buldan'ın bir cümlesi daha var dikkat çeken. Biz biliyoruz ki atılacak olan her adım Öcalan'ın fiziki özgürlüğüne giden yoldur aynı zamanda. Tüm bunlarla birlikte Avrupa ülkelerinden de beklentilerimiz çoktur. Bir dakika.
Fiziki özgürlük de ne demek? Yani Öcalan eve mi çıkacak? Mahpusluğu bitecek mi? İmralı'da bir ev mi inşa edilecek kendisine? Hani Erdoğan adam çıkmak istemiyor demişti. Bu yol Öcalan'ın özgürlüğüne mi gidiyor yoksa Haziran sonu Öcalan'ın mahpusluğunun biteceği anlamına mı geliyor? Peki hapishanelerdeki diğer PKK'lılar ne olacak? Selahattin Demirtaş mesela 8 yılı aşkın süredir tutuklu. Öcalan'a fiziki özgürlüğün tartışıldığı bir ortamda Demirtaş ve PKK'lıların içeride tutulması mümkün mü? Tamam, bir umut hakkı var ama bundan kaç kişi yararlanabilir? Demirtaş'ın istifade etmesi mümkün değil. Öcalan dışarıda, Demirtaş içeride olabilir mi? Bunu Kürt sokağı kabul eder mi? Vicdanlara sığar mı? Demirtaşsız bir barış olabilemez. Sürecin en önemli sorusu şu: AKP iktidarı veya Erdoğan bir demokrasi paketi açabilir mi? Türkiye'nin demokratikleşmesi için adım atabilir mi? Terörü yeniden tanımlayabilir mi? İnfaz düzenlemesini gözden geçirebilir mi? Genel affı masaya getirebilir mi? Bütün mesele gelip burada düğümleniyor. Eğer Erdoğan demokratikleşebilirse süreç nihayete erer. Ben Erdoğan'a baktığımda herhangi bir işaret veya umut göremiyorum. O demokrasi ışığını alamıyorum. Erdoğan imzalı İmamoğlu darbesinin dumanı tütüyor daha. Darbeci Erdoğan'dan Demokrat Erdoğan'a geçiş bana pek gerçekçi gelmiyor. İsterim elbette demokrasi ve adalet güneşinin doğmasını, kimin eliyle olursa olsun. Erdoğan'a da evet. Çünkü hapishanelere güneş doğmuyor. Ülke baştan başa açık bir mapushaneye döndü. Sadece PKK'ya genel af gibi bir ucube olabilir mi? AKP'den her şey beklenir. Düşünün, yalnızca Kürtlere demokrasi ve adalet. Yok, hayır. Bunu hiç kimse kaldıramaz, sineye çekemez. Erdoğan'dır bu. Yapar mı? Yapar. Öcalan ve arkadaşlarını çıkarır, diğerlerini içeride bırakır. Yine de umutlu olmak istiyorum. Kim bilir, belki de siyasi ömrünün sonunda demokrasi ve adalet tövbesi yapar, diyor Necip Bahadır TR724'teki köşesinde.